Şekilde yeni led lambamız, işte bunlar sağlam. Çöktü. Değiştirdim burada bunlarla uğraşırken tam tekrar bunu buraya. Şimdi geldi. Ben döndüm o zaman ve köpekli de geçiyor. Beyaz yeni bir köpekli. Bu ben değil, ben değil diyen Siyonist askeri. <laughs> İşte cadıların kraliçesi bu. Orhons bu. Nasıl var mı lan? Bak yine lanla konuşuyor. Tek insan yok parkta. Tek o varmış. Hilmi Türkmen'in gezdiremezsiniz dediği parkta. Ve kendini gözüme sokacak. Merdivenden inerken bunu da gönderdi. Bu Özdemir'in yazdık ya yorumda Özdemir diye. Özdemir'in kedisi. Burada kendini gösteriyor. Nah Özdemir'in kedisi. Hepsinin asıl sahibi belli. Bilgisayara hackerlik olduğu gibi sanki düğmeye basarak led lampalar çökertiliyor. Çip çünkü.